Berat, Buğra. Berat, ne yapıyorsun oğlum?
Piyano çalıyorum.
Piyano mu çalıyorsun?
Evet.
Çal bakayım, öğrenmiş misin? Yerim ben senin o parmağını, yerim o parmağını. Tek parmakla çalıyor benim oğlum ya. Dur bakayım bir Buğra abi ne yapıyor? Buğra abi.
Efendim baba?
Bismillahirrahmanirrahim. O nedir oğlum?
Baba ayıyı onun içine koyduk. Bizim ayı var ya. Ayı Bobo.
O Ayı babayı ona mı koydunuz?
<laughs> Aynen.
Oğlum insan böyle mi sarar?
Niye ki?
Ödüm koptu ya.
Bir şey olmaz baba ya, oradan
Tövbe estağfurullah. Şimdi söylemeyeceğim neye benzediğini de söylemeyeyim yani.
ba- başımıza düşecek şey yani, korkudan sardık.
Oğlum böyle şeyler <laughs> yapmayın ya.
Ama baba kolu böyle sarkıyor, düşecek diye korktuk, ondan sardık.
Neyse sen ne yapıyorsun?
Ben bilgisayardan piyano notaları çıkarmaya çalışıyorum.
Berat için mi?
Berat için, kendim için.
Kolay notaları çıkar o zaman.
Olur, çıkarırım.
Ya ben bir şey diyeceğim.
Heh.
Ee, biz şimdi Hababam sınıfı izleyecektik ya.
Evet.
Bir de Berat televizyonda Berat'ın abisi Roblox kanalındaki bizim oyun videolarını izliyor ya.
Evet, izliyor.
Sen de bazen derslerini yansıtıp izliyorsun ya.
İzliyorum. <laughs> Ne oldu baba?
Artık televizyon yok.
Niye?
Berat televizyon yok artık.
Niye?
Yok işte.
Sen ciddi misin baba?
Ciddiyim. Evet gelin bakın.
Nasıl yok ya?
İnanmazsanız.
Berat gel.
İnanmazsanız gelin. Gelin bakın. Gelin göstereyim. Şimdi ben bir şey diyeceğim.
Efendim baba?
Televizyon, televizyon gördüğünüz gibi bu hale geldi.
Baba bu nasıl oldu?
Buğra sakın dokunma, elini keser. Buğra elini keser.
Neden?
Ben şimdi buraları süpürüyordum. Berat'ın legolarını topluyordum yerden.
Ee?
Şu elektrik süpürgesi var ya. Onu böyle bir heyecanlandım. Omuzuma attım. Arkamda televizyon varmış.
Aa bak burası içine göçmüş.
Evet oraya tam öyle sürme elini.
Niye baba?
El, elini keser ya, olur mu?
Ama niye? Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
Şimdi benlik bir şey yok. Ben heyecan...
Baba, ben Berat'ın abisi Roblox kanalındaki videoları ben artık nasıl izleyeceğim?
Efendim Berat. Nasıl izleyeceksin? İzleyemeyeceksin çünkü artık televizyon yok gördüğünüz gibi.
Baba? Baba?
Efendim oğlum.
Peki ben derslerimi yaz nasıl izleyeceğim?
İzleyemeyeceksin çünkü televizyon artık yok.
E ne yapacağız şimdi biz bu televizyonu baba?
Bak elini dok bak dokunma, elin kesilir.
Ya bir şey olmaz, buraya nasıl çarpmış, bu nasıl böyle da darbe almış ya?
Elin kesilir. Ya bak ben şimdi şurada böyle süpürüyordum etrafı.
Böyle süpürüyordu <laughs>
Evet, heyecanlı heyecanlı süpürüyordum. Sonra süpür şeyi bir kaldırdım, elektrik süpürgesini.
Heyecanlandın tabi.
Heyecanlandım, böyle böyle dans ederek süpürecektim. Sonra bir döndüm arkama, ekran kırılmış.
O zaman sana bir şey söylemem lazım.
İlk önce çat diye bir ses geldi, sonra ekran kırıldı.
Televizyon ne yapacağız şimdi?
Çöpe atacağız.
Atacağız mı?
Evet.
O zaman bir dakika Berat. Madem kırılmış bir de ben vurayım mı?
He?
Bir de ben vurayım mı?
Vur.
Vurayım mı? İster misin?
Vur vur.
<laughs> İster misin?
Evet. Evet.
Vuruyorum o zaman.
Vur.
üç, iki, bir.
Dur. Dur. Şimdi bak orada bir televizyon var Buğra abi bak.
Niye?
Şurada bir televizyon var.
Evet. Ama kırılmış zaten.
Bu televizyon şu an çok pahalı.
<laughs> Tamam zaten kırılmış.
Tamam kırılmış tamam.
Tamam biraz zaten kırılmış yani, ben biraz daha kırsam bir şey olmaz.
Belki ya belki ekranı tamir ettiririz.
Berat sen anladın mı?
Hı?
Anladın mı?
Neyi?
Anlamamış. Vurayım ben baba ya, zaten kırılmış.
Vurma.
Bir şey olmaz ya.
Vurma. Vurma sakın Buğra. Dur dur. Dur.
Kırılmış zaten.
Ya tamam kırılmış da belki içindeki motoru kırılır, ekranı belki tamir ettireceğiz biz.
Baba ne motoru ya, zaten üzerinde kocaman böyle dümdüz bir delik açılmış.
Evet.
Dümdüz böyle dümdüz. <laughs>
Sen elini ekrana mı sürüyorsun?
Evet ekrana sürüyorum, hiç kırık mırık da yok.
Yok.
Hatta şöyle.
Hı hı.
Şunu alıp şöyle. Bir sürü ekran yüklemişsin.
Evet.
Bizden habersiz.
Evet.
Bir sürü kırık ekran yüklemişsin.
Evet.
E ben bunu anlamaz mıyım babacığım?
Vallahi sen çok fenasın Buğra. Yani sen çok <laughs> fenasın Buğra.
Ben bunu anlamaz mıyım?
Sen de anladın mı Berat?
Hı? Neyi?
Kırık ekran olduğunu. Yani ekranın kırık olmadığını anladın mı sen de?
Ee, biraz anladım.
Niye belli etmedin? He? Niye tepki vermedin? Sen artık Berat'ın Abisi Roblox kanalındaki videoları izlemeye devam edebilirsin.
Biz böyle bir numaralara kanar mıyız baba ya?
Sen derslerini yansıtıp çalışabilirsin. Ben zaten televizyon izlemiyorum. Kırılsa da olur, kırılmasa da olur. Hiç fark etmiyor.
Emin misin?
Evet.
O zaman deneyelim.
Yok. Dur. Kırılmamış. O sağlam.
<laughs> Ama kırılsa da kırılmasa da bir şey olmaz dedin.
O o sağlam. Bir kumandayı ver bana Buğra abi. Ben...
Al baba.
Yani benim için bir şey olmaz. Fark etmez. Ama sizin için yani sakın öyle bir şey yapma.
Ya kırayım o zaman baba, ne diyorsun ya?
Çıkış yapalım. Gördüğün gibi. Diğer...
Oh be! Az önceki neydi öyle ya? Gerçekten diyeceğim bu işte.
Evet bu.
Yalnız ekranı silmemiz lazım. Az önce dokundum ya.
Bir şey olmaz, silersin.
<laughs>
<laughs> O senin işin, beni ilgilendirmiyor. Hadi eyvallah. Nasıldı şakam? Beğendiniz mi Berat?
Güzel şakaydı ama daha güzel şakalar lazım bize baba ya.
Evet. Bence siz artık yemiyorsunuz ya.
Yemeyiz.
Orijinal numaralar bulmam lazım.